Evet arkadaşlar, şimdi bu biraz önceki videoyla ilgili, yani çokgenler videosuyla ilgili iki tane test çözeceğiz. Aşağıdaki şekillerde çokgen olanların başındaki kutucuğa tik, çokgen olmayanların başındaki kutucuğa ise çarpı koyunuz demiş. Şimdi A şekline baktığımız zaman hem kapalı değil hem de doğru parçalarından oluşmuyor. Gördüğünüz üzere oval şekiller çizmiş değil mi? Buna ne yapacağız? Sen çokgen değilsin diyeceğiz. B şekline baktığımız zaman hem kapalı hem de doğru parçalarından oluşmuş. O zaman bu nedir arkadaşlar? Çokgendir. Çokgenimizin adı nedir? Üçkenar olduğu için üçgendir. C'ye bakıyoruz arkadaşlar. Kapalı ancak doğrulardan oluşmamış değil mi? Doğru parçalarından oluşmamış. Bu da nedir arkadaşlar? Çokgen değildir. Çünkü çokgende ne olması lazım? Temel elemanlarından bir tanesi köşesinin olması lazım. Köşe yok arkadaşlar. Ç'ye bakıyoruz arkadaşlar. Kapalı mı? Evet. Doğru parçalarından mı oluşmuş kenarlarımız? Evet. O zaman buna da diyoruz ki sen de çokgensin diyoruz. Geçtik ikinci sorumuz arkadaşlar. Verilen çokgeni isimlendiriniz. Aşağıdaki verilen ifadelerdeki noktalı yerleri tamamlayınız. Şimdi çokgenimize bakıyoruz. Kaç tane kenarı veya köşesi var? 1, 2, 3, 4, 5 tane kenarı, 5 tane köşesi var. O zaman hadi isimlendirelim. N-gen demiştik arkadaşlar çokgenin isimlendirilmesine. N burada 5 olduğu için bunun adı beşgen. Tamam mı? Bunun genel adı beşgendir arkadaşlar. Şimdi hemen buraya A diyelim, B diyelim, C diyelim, D diyelim, E diyelim. Çokgenimizin adına beşgen diyelim. Şimdi diyor ki çokgenin kenarları şunlardır. Kimdir kenarlar arkadaşlar? AB kenarımız var. Başka? BC kenarımız var. Sonra CD kenarımız var. Sonra DE kenarımız var. Sonra da arkadaşlar EA kenarımız var. 5 tane de kenarımız var. Çokgenin köşeleri şunlardır. Kimdir? A köşesi, B köşesi, C köşesi, D köşesi ve E köşesi olmak üzere 5 tane de köşemiz vardır. Çokgenin nokta nokta tane iç açısı vardır. Her bir köşede bir tane iç açı, bir tane dış açı var demiştik arkadaşlar. O zaman 5 tane köşemiz olduğuna göre 5 tane iç açısı vardır. Çokgenin nokta nokta tane kenarı vardır. Kenar ve köşe sayısı aynıydı. 5 tane de kenarı vardır. Çokgenin nokta nokta tane köşesi vardır. 5 tane de köşesi vardır. 5 köşe, 5 kenar, 5 tane iç açı. Burada yazmıyor ama 5 tane de dış açımız vardır arkadaşlar. Tamam. Geçiyoruz. Böyle geldik. Aşağıdaki çokgenlerin köşegenlerini çiziniz. Köşegenlerini çizelim. Köşegen neydi arkadaşlar?
Kendisine komşu olmayan köşelere çizilen doğru parçalarına köşegen diyorduk arkadaşlar. Şimdi önce noktalarımızı bir isimlendirelim. Köşelerimizi isimlendirilmemiş arkadaşlar. Buraya A diyelim, buraya B diyelim, buraya C diyelim, buraya da D diyelim. Şimdi isimlendirmeye geçelim. Çokgenin köşegenini çizmeye geçelim. Kime gidebiliriz? A'dan B'ye ve D'ye gidemeyiz. A'dan C'ye gidebiliriz arkadaşlar. A'dan C'ye çektik. B'den de D'ye çekebiliriz. Başka da köşegenimiz yok. Çünkü dörtgende iki tane köşegen vardı arkadaşlar. Yine iki tane köşegenimiz var. B şıkkında yine iki tane köşegenimiz var arkadaşlar. Bu şekilde çizdik köşegenlerimizi. Sonra C şıkkında arkadaşlar böyle bir köşegenimiz var. Böyle bir köşegenimiz var. Beşgenin köşegenlerini çizmiştik hatırlarsanız. Yıldıza benzetmiştik değil mi? İşte böyle de köşegenlerimiz var. Bunları da çizmiş bulunduk. Ç şıkkında şimdi A diyelim, B diyelim, C diyelim, D diyelim, E diyelim, F diyelim. Bu nasıl bir şekil arkadaşlar? Altıgen. Şimdi A'dan nereye gidebiliriz? B'ye ve F'ye gidemeyiz. A'dan C'ye gidebilirim. A'dan D'ye gidebilirim. A'dan E'ye gidebilirim arkadaşlar. B'den A'ya ve C'ye gidemem. B'den F'ye gidebilirim. B'den D'ye gidebilirim. B'den E'ye gidebilirim arkadaşlar. C'ye geldim. C'de kime gidemem? B'ye ve D'ye gidemem. C'den F'ye gidiyorum arkadaşlar. C'den E'ye gidiyorum. Zaten C'den A'ya gidilmişti. Tamamlamıştık. Sonra D'ye geldik arkadaşlar. D'den B'ye gidilmiş. D'den A'ya gidilmiş. D'den F'ye gidiyoruz arkadaşlar. Bunları da tamamladık. E'den C'ye gidilmiş. E'den B'ye gidilmiş. E'den A'ya gidilmiş. Tüm hepsini çizmiş olduk köşegenlerin. Aslında birkaç tane formül var da vermek istemiyorum. Sadece biz kendisine komşu olmayan olan iki kenara gitmiyoruz. Kendisinden kendisine zaten gidemeyeceğimiz için kendisine komşu olmayan kenarlara çekilen doğru parçalarını bilmemiz yeterli. Geldik bu soruya arkadaşlar. Dördüncü soruya. Aşağıdaki çokgenlerin köşegenleri doğru çizilmişse başındaki kutucuğa tik, yanlış çizilmişse çarpı yapınız. Şimdi üçgende köşegen var mıydı arkadaşlar? Hayır. Köşegen köşeden köşeye gidecek. Köşeden kenarın orta noktasına giden bir şeye zaten köşegen dememiz imkansızdır. A'ya hayır diyoruz. Gelelim B'ye arkadaşlar. Şimdi B'yi şöyle göstereyim. B'de bir köşeden diğer köşeye çizilmiş mi? Evet çizilmiş. Kendisine komşu olmayan bir köşeye çizilmiş mi? Çizilmiş. Evet, o zaman B'ye ne diyoruz? Köşegen doğru çizilmiş diyoruz arkadaşlar.
Geldik C şıkkına. C'de de arkadaşlar <clears throat> köşegen köşeden köşeye çizilmemiş. Köşeden kenara çizilmiş. O zaman bakın buna köşegen diyemeyiz. Eğer bunu buraya almış olsaydık köşegen olabilirdi. Veya bunu buraya almış olsaydık köşegen olabilirdi. Bu da köşegen değil. Ç'ye bakıyoruz arkadaşlar. Biraz önce çizdiğimiz altıgene benzemiş. Yine Ç'de köşeden köşeye çizdiği için burada köşegendir diyoruz. 5. soruya geldik arkadaşlar. Şekildeki A, B, C, D, E, F altıgeni belirtilen doğrular boyunca kesilip parçalara ayrılıyor. Oluşan çokgenlerin kenar sayılarını belirleyiniz. Şimdi arkadaşlar öncelikle bu kesikli çizgilerden şeklimizi kesmişiz. Şekli kestiğimiz zaman diyor oluşan çokgenlerin kenar sayılarını belirleyiniz. Oluşan çokgenleri tek tek inceleyelim. Bir, şurada bir köşede bir üçgen oluşacak. Kenar sayımız kaç? 3. Burada yine bir üçgen oluşacak. Kenar sayımız kaç? 3. Burada bir üçgen oluşacak. Kenar sayısı kaç? 3. Burada bir dörtgen oluşacak. Kenar sayısı 4. Burada bir üçgen oluşacak arkadaşlar kestiğimiz zaman kenar sayısı 3. Yine kestiğimiz zaman burada bu şekilde kalemin devam ettiği yeri takip edin. Bir dörtgen oluşacak. Kenar sayısı 4. Yani oluşacak şekilleri isimlendirelim. Örneğin şuraya 1 numaralı, şuraya 2 numaralı, şuraya 3 numaralı, 4 numaralı, 5 numaralı, 6 numaralı alanlar diyelim. Her biri farklı kenarlara sahip. Bu üçgen, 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 dörtgen burası da, burası da yine dörtgen. Kenar alanların isimlerini verdik. Numaralandırdık alanları. Şimdi gelelim alttaki sorumuz arkadaşlar. Soruda diyor ki aşağıda verilen çokgene göre aşağıdaki ifadeler doğru ise başındaki kutucuğa D, yanlış ise başındaki kutucuğa Y yazınız diyor. Arkadaşlar çokgen gördüğünüz üzere bir altıgen. Çokgen altıgeni A, B, C, D, E, F altıgeni olarak isimlendirilir. A, B, C, D, E, F sırası bozuk olsaydı arkadaşlar, mesela A'dan C'ye geçip sonra B'ye gelmiş olsaydı bunu bu şekilde isimlendiremezdik. İsimlendirirken sırayla gitmemiz gerekiyor. Yani şu olmaz. A, D, E, F, C, B altıgeni. Tamam, noktalar doğru ama sıralı gitmediği için olmaz. Onun için sırasını kontrol edeceğiz. Ben sırasını kontrol ettim. Doğru. O zaman buraya D yazıyoruz arkadaşlar. Çokgenin 6 kenarı ve 7 köşesi vardır. Arkadaşlar 6 kenarı olan çokgenin 6 köşesi, 7 kenarı olan çokgenin 7 köşesi vardır. Onun için bu 6 kenar olduğu için 6 köşesi olması lazım. Yanlış. Çünkü köşe sayısı ve kenar sayısı aynıydı. A köşesinden çizilebilecek köşegenler. A köşesinden çizilebilecek köşegenler diyor. Yani ben kime çizemem? AF olmaz, AB olmaz. Gerisinin hepsi olur. Yani AE olur.
AD olur, AC olur. Biz bakıyoruz bu ne demiş bize? AF demiş. Ama bu AF olur muydu? Olmazdı. O zaman biz ne diyoruz buraya da yine? Yanlış diyoruz. Çünkü bir noktadan komşusuna köşegen çizemeyiz arkadaşlar. Şu AF'yi gördüğünüz üzere kesinlikle yanlıştır. Çokgenin kenarları AB evet, BC evet, CD evet, DE evet, EF evet ve FA'dır. Evet. Bu da arkadaşlar tek tek yazmış. Bu da doğru. O zaman burada ne diyoruz? Doğrudur diyoruz. Üçgen çeşitleriyle ilgili bir testimiz var. Daha önce bunu yapmıştık. Hatırlatmak açısından yine bunu da çözeceğim arkadaşlar şimdi size. Aşağıdaki üçgenlerden açı ölçülerine göre çeşidini belirleyiniz. Bir tane 90 derece varsa biz buna ne diyorduk? Dik üçgen diyorduk. Dik açılı üçgen. Buna ne diyecekmişiz? Dik açılı üçgen diyecekmişiz. Burada baktığımız zaman arkadaşlar bir tane açısı 90 dereceden büyükse buna ne diyorduk? Geniş açılı üçgen diyorduk. Geniş açılı üçgen diyorduk. Bakın 90 derece varsa dik açılı üçgen. 90 dereceden büyük olan varsa geniş açılı üçgen. 3 tanesi de 90 dereceden küçükse dar açılı üçgendi. C'ye bakıyoruz. Bir tane 130 derece var. Yani 90 dereceden büyük var. O zaman bunlar nedir arkadaşlar? Geniş açılıdır. Geniş açılı üçgendir. Ç'ye bakıyoruz arkadaşlar. 60, 65, 55. 3 açısı da 90 dereceden küçükse biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Dar açılı üçgen diyoruz. O zaman üçgenleri açılarına göre yeniden hatırladık. Dik açılı 90 derecelik açısı olacaktı. Geniş açılı içerisindeki bir tane açı 90 dereceden büyük olacaktı. Dar açılı da her 3 açıda 90 dereceden küçük olacaktı arkadaşlar. Geliyoruz buraya. Aşağıdaki üçgenlerin açı ölçülerine ve kenar uzunluklarına göre çeşidini noktalı yere yazınız. Hem açıya göre diyor hem de kenarına göre. Şimdi kenara bakıyorum arkadaşlar. 4, 4, 4. Eşkenar üçgen. Ve eşkenar olduğu için her birinin açısı 60 dereceydi. Hatırlayın. Ne demiştik? Eşit kenarlara bakan açılar eşittir demiştik. Her biri 4 olduğuna göre tüm açıların eşit olması gerekiyordu. Toplam 180 derecemiz olduğu için 180'i 3'e bölmüştük. 60-60 paylaştırmıştık. O zaman buna ne deriz arkadaşlar? Eşkenar, eşkenar üçgen ve dar açılı üçgen diyeceğiz arkadaşlar. Kenarlarına göre eşkenar, açılarına göre dar açılı. Buraya geldiğimiz zaman arkadaşlar dik açısı var. Açısına göre dik üçgen arkadaşlar. Dik üçgen. Kenarlarına göre çeşit kenar. Çeşit kenar üçgen. Niye? Çünkü 3, 4, 5 üçgeni her biri birbirinden başka uzunluklara sahip. Buraya geldiğimiz zaman arkadaşlar açısı 120 derece. Yani geniş açılı üçgen. Üçgen. Arkadaşlar 3 santimetre ve 3 santimetre iki tane kenarı da eşit birbirine. Dikkat ettiniz mi? Eşit olan kenarın karşısındaki açılar da birbiriyle aynı. Burada 33 santimetrenin karşısında 30 var. Burada da 3 santimetrenin karşısında 30 var. İkizkenar üçgeni anlatmıştık. Demiştik ki tabandaki açılar birbiriyle eşittir demiştik. Şu iki tane eşit kenarın birleştiği açıda tepe açısı demiştik. Bu bir farklı demiştik. 30, 30, 120 geniş açılı üçgen. 3, 3 artık orayı bilmiyoruz. Bu da ne arkadaşlar? İkizkenar, ikizkenar, üçgen. Üçgen. Evet, böylelikle kenarlarına ve açılarına göre üçgenleri de yeniden hatırlamış olduk. Aşağıdaki üçgenlerin kenar uzunluklarına göre çeşidini yazınız. Bakıyoruz. 5, 6, 8. Nedir arkadaşlar? Çeşit kenardır. Çeşit kenar. Buraya bakıyoruz arkadaşlar. 6, 6, 10. Şöyle kitabı biraz daha çekeyim. 6, 6, 10. Nedir arkadaşlar? İkiz kenardır. İkiz kenar. Buraya bakıyoruz. 7, 7, 7. Bu nedir arkadaşlar? Eş kenar üçgendir. Evet. Üçgenlerimizin uzunluklarına göre adlandırmalarını yeniden yaptık. Şimdi gelelim dördüncü sorumuza. Aşağıdaki kareli, noktalı ve izometrik kağıtlara istenen özelliklere uygun üçgenler çiziniz. Tamam. ABC çeşit kenar üçgeni. Yani çeşit kenar ne demek? Her biri birbirinden farklı kenarlara sahip üçgen. Hop. Böyle bir tane çektim. Böyle bir tane çektim. Böyle bir tane çektim. Her biri birbirinden farklı. İşte size bir tane çeşit kenar üçgen. Çok kolay. Gelelim EDF çeşit kenar üçgeni. EDF. Yani her biri yine ne diyor? Birbirinden farklı. Burada hazır kareler de verilmiş. Güzel sayalım o zaman. Burada 3 tane sayalım. 3. Burada 2'ye 3, 2'ye 3, 2'ye 3 böyle sayalım. Bunu da şuradan getirip birleştirelim artık. Kaça kaç olacaksa. İşte burasına E diyelim, D diyelim, F diyelim. EDF çeşitkenar üçgenini çizmiş olduk. KLM eşkenar üçgeni. KL izometrik kağıtta her iki noktanın arası her zaman aynıdır. Yatay da olsa çapraz da olsa arkadaşlar. Şimdi ben o zaman buraya ne yapıyorum? 2, 3, 4. Buraya da 2, 3, 4. 2, 3, 4, 2, 3, 4. Buraya da yine aynı şekilde 2, 4 yapıyorum arkadaşlar. Şimdi bu bizim için arkadaşlar bir eşkenar üçgenidir. K, L, M'dir arkadaşlar. PRS geniş açılı üçgen. Yani bir tane açısı geniş olmasını istiyor arkadaşlar. Şöyle yaptık, şöyle yaptık, şöyle yaptık. Burası geniş açı olsun dedik arkadaşlar. Buraya da P, R ve S dedik. Şurada gösterelim. PRS geniş açılı üçgenimizi, PRS geniş açılı üçgenimizi de oluşturduk.